Bu coğrafya sadece sultanları değil, binlerce yıl boyunca çeşitli medeniyetleri kendisine çekmişti. Sultanlara şiir yazdıracak güzellikteydi Karaköprü. Huzur göklerden toprağa akıyordu mavi mavi. Aylardır evinden uzaktı. Hükümdarın atı başını Urfa'ya, Karaköprü'ye çevirmişti. Sultan atını durdurdu. Sultanın Ali Dede'den istediği tek şey, kendisi için her gün bir hatm-i şerif okumasıydı. İslam bilgini Ali Dede'nin elini öpecek olması Allah'ın bir hikmeti miydi? Kim bilir tarihin bilinmez yollarında hangi sırlar gizlidir? Karaköprü bugün de parlamaya, Anadolu'yu korumaya devam ediyor.